طيوف الحب تؤوينا ويزهر روضها فينا، مضت في الله رحلتنا بماء الخير تسقينا. أيا روحا تعانقنا وبالإيمان تروينا، زمان الوصل ودعنا فبات الوجد يشجينا.
Bak, inatçı olan kadının dışında her kadını tavına getirmek kolaydır. Yeter ki onun sanatını bilmek lazım. Yani tabii ki kadınlar erkeklere söylediği gibi haydi gidiyoruz, o bundan anlamıyor. İşin duygusal yönünden anlıyor. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Der ki sizden biriniz nasıl olur da gündüzleyin hanımını hayvanları dövdüğü gibi döver, akşamleyin de onunla ilişkiye girer buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Yine bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarınızla ilişkiye girdiği zaman diyor hayvan gibi onlarla ilişkiye girmeyin. Önceden diyor bir mukaddimesi olsun, bir mulatafası olsun. Yani onlarla oynaşmayı bahsediyor aleyhissalatü vesselam. Kadın duygusal olarak yaratılmıştır. Yani onun dilinden anlamayı bildiğin zaman Allah'ın izniyle ne olur? O hicrete de gelir, her yere gelir. Yeter ki hani inatçı olan bir zümre olmasın. Bir de istisna olan küfre yönelme arzusu olan insanlar vardır. Hakikaten öyle kadınlar vardır. Bu da merhale merhale. Bak bir ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki وَالَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِظُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ. Ayrılmasından korktuğunuz kadınlar var ya, size nüşüz etmesi. Ayrılma değil de nüşüz, yani sizin sözünüzü dinlememesinden korktuğunuz, yani size baş kaldırmasından korktuğunuz kadınlar var ya, evvela bunlara vaaz edin. Yani sen onu anlatırsın, bir anlatırsın, iki anlatırsın, üç anlatırsın, uygun dille anlatmaya çalışırsın. Belki bir ay, iki ay anlattın. Baktın hiçbir fayda etmiyor. Ondan sonra fayda etmesi için ikinci bir merhale. وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ. Onları yatağınızdan ayırın. Yani mesela diyelim ya başka bir odada veyahut da aynı yatakta ama ona iltifat etmeyeceksin. Kadına bu çok ağır gelir. Hakikaten bu ağır gelir. Bu merhalenin de kullanılması. Kadın eğer zaten vazgeçerse kötü o huyundan, ondan sonra tamam der, ben artık bu huyumdan vazgeçtim. Üçüncü merhale de vadribuhun. Onları dövün buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Hadis-i Şerifte Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki vadribuna darben gayr muberrih. Sakat bırakıcı olmaksızın bir vurmayla vurun. Yani kaba et yerlerine vurun buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fe in ata'nekum, eğer onlar size itaat edecek olursa fela tebğu aleyhinne sebila, siz onlara kötü o yolları devam ettirmeyin. Yani mesela yatağı terk etmeyi, dövme gibi halleri devam ettirmeyin. Yani artık hiçbir şey yokmuş gibi normalleşin artık. Kadın derse ki tamam, Ben anladım, ben hatamı anladım. Ben artık senin bu dediğin hususunda kalbime yattı, aklıma yattı. Ben bunu yapacağım. Çünkü kadın genelde kocasının dini üzere olur. Yani kadın kocasının dediğinden etkilenir. Bundan dolayı zaten bir kızı evlendireceğin zaman çok salih bir erkekle evlendirmek lazım. Hakikaten kötü olan bir erkekle evlendirdiğin zaman yani sen altını bir necasete batırmış gibi olursun yani. Ondan sonra onun da hiçbir değeri kalmaz. Şimdi Allah Celle Celaluhu'nun orada belirtmiş olduğu merhalede mesela diyorsun ki hicret. Şimdi bir kadına adam diyor ki gel hicret edelim. Ama o kadın annesinin babasının olduğu bir ortamda tamam yan yana iç içeler, daima müşrik arkadaşları var, o var bu var. Sen ona gel hicret edelim demeden önce ya biraz taktik kullan. De ki ya ben bir yerde iş buldum. Bir ticaret buldum. Orada daha güzel Müslümanlar var, samimi insanlar var. İşini terk et adam, işini terk etmiyor, bulunduğu yeri terk etmiyor. Bir ilden bir ile veyahut da bir il içerisinde başka bir yere gitmiyor. Gideceksin başka bir yere. Orada ne olacak o kadın? Başka saliha kadınlarla tanışacak. O eve gidecek, bu eve gidecek, onunla tanışacak, bununla tanışacak. Artık kadının dilinden kadın anlıyor. Ha, biliyor ki bu konuda daha hayırlı kadınlar kimse onların ziyaretine gidecek. Kadın hep gittiyse dünyalıklardan bahseden, koltukların markasından, evdeki mobilyalardan, evdeki elektronik eşyaların kalitesinden bahseden, işte birkaç senede bir onların değiştirilmesinden bahseden, evinin lüksünden bahseden kadınlarla hep oturup kalktıysa o kadın hicrete gelmez tabii. Erkeğin onu ayarlaması böyle olacak. O ortamdan ayrılacak, başka bir yere gidecek, başka bir ortamda bulunacak. Bunun için zemin hazırlayacak. Hani Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor ki eğer onlar çıkmak isteselerdi وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ لَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً. Eğer çıkmayı arzulasalardı onun için bir hazırlık yaparlardı. Bu hazırlığın yolu da budur. Yani icabında bir sene <clears throat> onun ortamını hazırlayacak. İrtibatı gireceği insanlar olacak. Öteki kötü aile çevrelerinden uzaklaşacak. Onlarla gidip gelmeyi, ziyaretleşmeyi kaldıracak. Başka yeni ailelerle ziyaret irtibatı kuracak. Ben onu istemiyorum. Yani halk dilinde bir deyim var. Her insanın bir eşref saati var, bir de eşek saati var diye bir deyim var. Yani kadının eşref saatini bulduğu zaman onun dilinden konuşmaya bakacak. Yani inatçı olduğu zamanda değil de ya gel hanım gel, ben bu meseleden rahatsızım. Yani geliyorsan gel, gelmiyorsan boşayacak. Böyle derse tabii yani kadın diyecek ki şimdiden bana bunu yapar, oraya gidince neler yapar. Değil mi? Kadın bu gözle bakar bu işe. Ama sen onun duygusallığıyla yanaşmaya çalışırsan Allah'ın izniyle olur olur. Bu bir sanattır. Allah onu erkeklere öğretsin yani hepimize öğretsin yani.
Ben ama aksini söylüyorum.